Şeyhimin illeri uzaktır yolları, açılmış gülleri dermeye kim gelir yahu? Açılmış gülleri dermeye kim gelir yahu? Şeyhimin ilinde, asası elinde, şeyhimin yolunda olmaya kim gelir yahu? Şeyhimin yolunda olmaya kim gelir yahu? Şeyhimin özünü severim sözünü, mübarek yüzünü görmeye kim gelir yahu? Mübarek yüzünü görmeye kim gelir yahu? Ah ile vefalar, zevküle sefalar, bu yolda cefalar çekmeye kim gelir yahu? Bu yolda cefalar çekmeye kim gelir yahu? Ah ile gözyaşı, Yunus'un haldaşı, zehir ile şolaşı yemeye kim gelir yahu? Zehir ile şolaşı yemeye kim gelir yahu?
Şeyhimin şem'ine bu canım pervane, saladır aşıklar yanmaya kim gelir yahu? Saladır aşıklar yanmaya kim gelir yahu?